Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney videosu çekeceğim. Deneyimin adı taşmayan su deneyi. Deneyimizdeki malzemeler ataş, bardak. Ben iki tane bardak kullanacağım. Biri büyük, biri küçük. Ben ilk başta küçükten başlayacağım. Su. Suyumuzu alıp burada hiç görünmeyecek kadar, hiç boşluk olmayacak kadar dolduruyoruz. Birazcık da abartmayalım ama. Şimdi ataşlarımızı suya atıyoruz. Sıvı ile sıvının birbirine yapışma isteği kohezyon. Sıvı ile katının birbirine yapışma nedeni, yani yapışma sebebi adezyon kuvveti. Suyumuzun içine atıyoruz. Yüzey gerilimi geriliyor ve taşmıyor. Damlacıklar birbirini tutuyor çünkü. Çok attık ama e, taşmıyor. Çünkü yüz, bu yüzey gerilimi ile alakalı bir şey. Şimdi ataşlarımız ağzına kadar dolu gibi ama hala e, su taşmıyor. Şimdi atmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi su taşmıyor. Bu gerilimdir. Yani su gerilimidir. Bakın gördüğünüz gibi e, ağzına kadar geldi, ağzına kadar geldi ama taşmıyor. Ne kadar atarsak atalım taşmıyor. Atmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi suyun üstünde bombelenmeye başladı su. Şimdi atmaya devam ediyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi bombelenme çok güzel görünüyor. E, suyun üstünde bombelenme oluştu.
Şimdi atmaya devam ediyorum. Bakın. Bakın daha çok bombelenmeye başladı. Ben attıkça bombeleniyor. Arkadaşlar. Bakın ağzını bile geçti ama hala su taşmıyor. Atmaya devam ediyoruz şimdi. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi kaç tane ım, şey atarsak, ateş atarsak atalım su taşmıyor. Gördüğünüz gibi çok ilginç bir deney oldu. Şimdi devam ediyoruz ama hala taşmıyor. Herhalde artık dökülmeye başlayacak. Asıl dökülecek mi? Bilmiyoruz. Artık benim kafam çok karıştı. Neden dökülmüyor? Çünkü adezyon kohezyon kuvveti yüzünden. Arkadaşlar taşıyacak gibi görünüyor ama kek gibi oldu yani. Böyle kabardı, bayağı kabardı. Bakın gördüğünüz gibi ataşlar suyun üstüne çıktı ama su taşmıyor. Gördüğünüz gibi. Herhalde dökülmeye başlayacak değil mi? Arkadaşlar gerçekten çok ilginç bir görüntü oluştu. Gerçekten nasıl oldu? Adezyon ve kohezyon kuvveti yüzünden taşmıyor su. Ve güzel bir görüntü oluştu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi taşmıyor su.
Şimdi bu deneyimizi bitirelim. Diğer büyük bardağımızda deneyelim. Bu kadar atmamıza rağmen yarısı doldu. Bu kadar atmamıza rağmen taşmadı. Suyun yüzey gerilimini anlamış olduk. Şimdi sizlere bir şey daha göstereceğim. Şimdi bunu anladık. Şimdi ateşe atacağım ama suyun yüzeyinde duracak. Çünkü suyun yüzey gerilimi sayesinde ateş havada duracak. Gördüğünüz gibi ateş suyun üstünde durdu. Bir tane daha atıyorum. Bakın bu da suyun havada durdu. Bakın bu da havada durdu. Yani suyun yüzeyinde durdu. Su taşmadı. Bu bardak, büyük bardakta da su taşmadı. Çünkü suyun yüzey gerilimi ile alakalı bir şey. Bir de kohezyon ve adezyonla ilgili şeyler. Bir dahaki deney videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.